Gazipaşa'da evine giren hırsızı yakalayan ev sahibi, hırsız tarafından yüzünden vuruldu. Edinilen bilgiye göre olay, dün gece saat 2 sıralarında meydana geldi. Kimliği henüz belirlenemeyen hırsız, Çobanlar Mahallesi'nde bir eve girdi. Girdiği evden yaklaşık 10.000 lira çalan şahıs kaçmaya çalışırken sesleri duyan 34 yaşındaki ev sahibi Murat Oktay, hırsızı evin balkonunda fark etti. Balkondan atlayan şahsın peşinden koşan ev sahibi Murat Oktay, yaklaşık 70 metre hırsızı kovaladı. Kovalamaca sonucu hırsızı yakalayan Oktay, hırsızla boğuşmaya başladı. Oktay, hırsızı yere yatırıp tutmak isterken, hırsız Oktay'ın yüzüne doğru 4 el ateş etti. Yüzünden vurulan Oktay'ı babası Yaşar Oktay fark ederek sağlık ekiplerine haber verdi. Olay yerinde ilk müdahalesi yapılan Murat Oktay önce Gazipaşa Devlet Hastanesi ardından Alanya Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Biri 2 diğeri 1,5 yaşında iki kız çocuğu babası olan Oktay'ın sağlık durumu ciddiyetini koruyor. Hırsızın aynı gece Oktay'ın evinden yaklaşık 100 metre aşağıda bulunan Rıfat Oktay'ın da evine girdiği öğrenildi. Rıfat Oktay'ın evinden cep telefonu ve motorun anahtarını çalan hırsız kayıplara karıştı. Telefonu ve motorunun anahtarları çalınan Rıfat Oktay, gece uyuyorduk. Bizim haberimiz olmadı, farkında değiliz. Sabah kalktığımızda telefonla motorun anahtarı yoktu. Telefon mutfakta olduğu için haberimiz olmamış zaten. Adam telefonla anahtarı almış gitmiş. Buradaki olayı da bilmiyorum. Onu duymadım, haberim olmadı dedi. Jandarma ekipleri olayla ilgili inceleme başlattı.
Yok, gece uyuyorduk. Bir haberimiz olmadı, bir şey bilmiyoruz. Sabahleyin kalktığımızda telefonla motorun kontağı yok.
Telefonu mutfakta.
Yani telefon mutfakta olduğu için haberimiz olmadı. Mutfaktan girmiş adam gitmiş.
Mutfaktan girmiş zaten.
Bilmiyorum.
Buradaki olay nasıl olmuş?
Onu bilmiyorum. Onu hiç duymadım. Sizden duydum.